Esselamun Aleyküm kardeşlerim. Sahabenin ahlak ve siretlerini okumaya devam ediyoruz. Ebu Ubeyde'nin veba hastalığına sabretmesi ve bunu diğer sahabelerinde nasıl karşıladıklarını sizlerle paylaşacağım. Veba hastalığı bir yangın gibi her tarafı kasıp kavurmaya başlayınca Ebu Ubeyde radıyallahu anh minbere çıkarak şöyle dedi. Ey nas! Bu hastalık Rabbiniz tarafından gönderilen bir rahmettir. Peygamberimizin duasıdır ve sizden önceki salihlerin ölümüne yol açan bir hastalıktır. Ebu Ubeyde Allah'tan kendisine bu rahmetten pay vermesini diler diye bir hutbe verdikten sonra tutuldu ve çok geçmeden vefat ederek vasiyeti üzerine onun yerine Muaz bin Cebel geçti. Muaz da Ebu Ubeyde gibi mindere çıkarak şöyle dedi. Ey Nas! Bu hastalık Rabbiniz tarafından indirilen bir rahmettir. Peygamberinizin duasıdır ve sizden önceki salih kimselerin ölümü ile sonuçlanan bir hastalıktır. Muaz Allah'tan kendisi ile ev halkının bu rahmetten tam nasip almalarını niyaz eder diye bir hutbe verdikten hemen sonra oğlu Abdurrahman tutulup öldü. Sonra kalkıp kendisi için dua etti ve çok geçmeden o da el ayasından vebaya tutuldu. Yemin ederim ki tutulduğu zaman ikide bir eline bakarak ve elini evirip çevirerek şöyle derdi. Sendeki bu hastalığı ben bütün dünyaya değişmem diyordu. Sonra o da vefat etti ve yerine Amr bin As geçti. Amr bin As ise minbere çıkarak ey Nas! Bu hastalık nerede baş gösterdiyse ateşin tutuşması gibi tutuşup alevlenir. Ondan kurtulmak için dağlara kaçın diye bir hutbe verdi. Ebu Vail radıyallahu anh ona şöyle dedi. Vallahi yalan söylüyorsun. Ben Allah'ın peygamberine arkadaşlık ederken sen şu eşeğimden daha şuursuzdun dedi. Amr bin As da ona şöyle cevap verdi. Ben sana cevap vermem. Fakat seni dinleyip de yerimizde durmayacağız dedi. Ve önce kendisi sonra da halk kenti terk ederek etrafa dağıldılar. Bunun üzerine Cenab-ı Allah da hastalığı defetti. Yemin ederim ki Ömer bin Hattab da bunu öğrenince Amr bin As'ın bu davranış ve tedbirini yadırgamadı. Demek ki doğru buldu. Ebu Kilabe şöyle rivayet ediyor. Şam'ın Amvaz kentinde veba hastalığı baş gösterdiği zaman Amr bin As radıyallahu anh halka baş gösteren bu salgın pislikten korunmak için derelere ve dağlara dağılın dedi.
Muaz bin Cebel de Amr bin As'ın bu söylediği sözü haber alınca hayır dedi, bu şehitliktir. Rabbiniz tarafından bir rahmettir ve peygamberinizin de duasıdır. Allah'ım Muaz ile ev halkına rahmetinden nasiplerini ver diye dua ederek Amr bin As'ı doğrulamadı. Ebu Kilabe diyor ki ben Muaz bin Cebel'in bu şehitliktir ve Rabbiniz tarafından bir rahmettir sözüyle ne demek istediğini bildimse de peygamberinizin duasıdır sözünden bir şey anlamadım. Sonra öğrendim ki Peygamber Efendimiz bir gece namaz kılarken bir ara duası esnasında 3 kez şöyle demiş. Öyleyse ey Rabbim sıtma veyahut da veba hastalığı olsun demiş ve sabah olunca birisi ona şöyle sormuş. Ya Resulallah, sen bu gece bir dua yapıyordun, neydi o? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Sen işittin mi? Evet cevabını alınca Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle devam ediyor. Ben Rabbimden ümmetimi açlık ve kıtlıkla helak etmemesini niyaz ettim. Rabbim niyazımı kabul buyurdu. Sonra ondan ümmetim başına onları batırıp yok edecek azgın bir düşmanı musallat kılmamasını ve ümmetimi gruplara ayırarak onları birbirlerine kırdırmamasını niyaz ettim. Rabbim bunu kabul etmedi. Ben de 3 kez öyleyse ey Rabbim başlarına musallat kılacağım bela bari sıtma veya veba hastalığı olsun diye dua ettim buyurmuştur. Urve bin Zübeyir radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Amvas'ta baş gösteren veba hastalığında ilkin ne kendisi ne de herhangi bir çocuğu yakalanmadı. Bunun üzerine Ebu Übeyde radıyallahu anh'a şöyle dedi. Allah'ım Ebu Übeyde'nin ev halkına da nasiplerini ver diye dua etti ve çok geçmeden serçe parmağında bir çıban çıkıverdi. O da bu çıbana hep bakıp duruyordu. Ona bu çıban bir şey değildir, niçin bu kadar önemsiyorsun dediler. Ebu Übeyde şöyle dedi. Umarım ki Cenab-ı Allah ona bereket koyar. Allah'ın bereket koyduğu bir şey ise az da olsa çoğalır buyurdu. Kardeşlerim, o sahabenin hastalıklara bakış açısı bu. Allah'a kavuşma olarak görüyorlar. Onlar gerçekten seçilmiş insanlar. İnsanlığın en değerli varlıkları, en yüksek mertebede olan onlar. Ve cennette Peygamber Efendimizin arkadaşları, sonsuza kadar da onlarla beraberler. Rabbim bizleri de onlara komşu eylesin inşallah Teala. Ama bizler bulunduğumuz mertebe itibariyle salih amel sahibi değiliz. Çoğumuzun günahlarımız çok. Geriye bıraktığımız amellere baktığımızda elle tutulur amelimiz yok.
Rızayı kazanacak Allah ameller nasip eylesin. Rabbim dünyamızda secdelerimize, ibadetlerimize bereket ihsan eylesin. Evladı iyalimize hayırlar, salih ameller nasip eylesin. Onun huzuruna çıktığımızda iki cihanda cümlemizin aziz olması için Peygamberimizin şefaati bizlere nasip olsun inşallah. Bizler de onlar gibi olabilsek keşke. Keşke böyle hastalandığımız zaman şükredip bunu avantaja çevirmeyi bilebilsek. Ama bizlerde o mertebe yok, o şuur, o bilinç yok. Ondan dolayı bizler çok korkuyoruz. Rabbim bizleri korktuğumuzla imtihan eylemesin. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin inşallah Teala. Görüşmek üzere kardeşlerim. Allah cümlemizin hayırlarını fetheylesin, şerlerini defeylesin. Allah'a emanet olun.